Ne olmuş? Bir şey yok, bir şey yok.
Ne olmuş ya?
Ki?
HASSO.
HASSO ne yaptı? Söndür sigarayı, söndür, söndür. İçme. Ha. Al tut konuş, söyle ne yapsa? Söyle konuş konuş söyle merhaba. Konuş. Konuş söyle ne yapsa? Sen sen konuş boş ver. Bir bana. Konuş. Söyle ne yapsa?
Merhaba.
Sen ne yapsın?
Tamam.
Konuş konuş.
Merhaba. <laughs>
Tamam buyur gel boss. Merhaba abi. Baba geliyor bak.
Selamünaleyküm abi.
Abi selam abi.
Oho.
Ulo, ulo.
Merhaba.
Merhaba Hiko, nasılsın?
Nasıl?
Eh. Kapatma, sıcak sıcak.
Allah.
Biraz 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 aç, az aç, az aç. Bak Zeyno Zeyno.
Merhaba.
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 Nasıl?
İyidir, sen nasılsın?
İyiyim.
Az Zeyno'yla konuş.
Gida.
Konuş. Gel bana.
Gida.
Nasılsın Hiko amca?
Nasılsın?
Baba size <laughs> KURAAA yardım ya.
Tek dediğini anlamıyorum.
Konuş konuş Zeyno'yla sen konuş.
Alo.
Bir söyle Zeyno.
Merhaba.
Zeyno.
Zeyno gel.
Söyle Zeyno Zeyno. Evet söyle Zeyno. Sana para vereyim ha.
Konuş.
Sen söyle Zeyno. Sen söyle, sen söyle Zeyno sana para vereyim.
Merhaba.
Söyle Zeyno.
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 Merhaba.
Süper.
Ama anlamıyorum ne diyor.
Ula Hiko.
Zeyno söyle Zeyno.
Merhaba.
Merhaba Hiko, nasılsın?
Bir tane sıra.
Kim?
O.
Para var mı?
Hadi.
Konuş konuş.
Alo.
Ha, para var mı?
Yo.
Ulan bana ulan nasıl yok ulan?
Bak.
Ne oldu?
KURAAA ya.
Hala paralara bakayım.
Ha paraları göster, paraları göster.
Ben sizin videonuzu TikTok'ta gördüm bir kere.
Bir şey yok.
Paralara bakayım hele.
Yok.
Ulan
Baba. Lütfen.
Hiko baba nasılsın Hiko baba, iyi misin?
Beni ya.
Seni göremiyorum ki ben.
Ha?
Seni göremiyorum ben.
Ee?
Ayakkabıların da yok.
Vallahi yetiyor.
Kim götürdü ayakkabıları? Hele bakalım paralara Hiko, paralara.
Parayı göster. Parayı göster. Bak yine kapatıyor orayı. Ya aç biraz sıcak hava sıcak sıcak. Aç şey aç. Bak abi iki saniye sonra yine kapatacağım.
Ya. Hiko ver bana onu, ver Hiko. Ver ver.
Yok.
Ulan niye ulan? Ver ulan. Hiko hele paralara bak Hiko. Hiko paralara bak Hiko.
Ha, parayı göster. Parayı göster. Parayı göster. Ulo. <laughs>
Ey, ver bana, ver ver.
Aha.
Yok.
Niye? Ver sana ayakkabı alacağım.
Aha. Bak bir parayı bana ayakkabı alayım sana.
Hiko ayakkabı alayım mı sana?
Bak bir ayakkabı alayım sana.
Baba.
Ay paraya bak, paraya bak. O paraya bak, paraya bak.
Baba kaç parası var?
<laughs> Nasıl bakıyorsa.
<laughs>
Kaç parası var? Kaç parası var?
Ulan ibne ulan.
Peki öyle para say kaç paradır?
Bak kaç parası?
Para say bakayım kaç paradır? Hadi say. Say bakayım bana.
Kaç paran var?
Dur ben sayıyorum.
Orta.
Ne kadar?
Ver bana ne?
Orta.
on iki.
Sana ver bana.
Bana verirsin ben sana ben sana ayakkabı alayım. Benim paramla da üstüne koyup elbise ayakkabı.
Ki?
Sana ver bana.
Ver bana.
Geçiyorum.
<laughs>
Sana parayı ver bana.
Parayı bana ver. Ayakkabı alıyoruz.
Bir parayı bana verse ayakkabı alayım kendime. Yok.
Eee.
Aa, aa, o paralar kimindir? O paralar kimindir?
Zeynep'in. <laughs>
Tek gözle bak ya, tek gözle. Uf.
Sana bir şey söyleyeceğim. Onun kaç parası var? Benim de var.
on iki T L'si var.
Tam Zeynep, Zeynep ona bir ayakkabı alacak.
Eyvah, o ayakkabı alacak.
Bayramda bayramda harçlık toplamış Zeynep.
Maşallah, maşallah. Allah bağışlasın.
Yani.
Üf, öyle paraya bak, paraya bak, paraya bak.
Baba onun harçlığını vermeyeceğim.
O para kimindir? Hiko, Hiko. Nasıl bak?
Abi uykuda olsa bile para bahsi etsek hemen kalkıyor ya.
Ya çok paracıdır. Sen hatırlamıyorsun, Diyarbakır'da beş milyon verdim kızdı.
Eyvallah abi doğruysa.
Aa vallahi.
At.
Hiko. Hiko baba.
Bak abi yine kapattı gördün.
Ah, demek tik yapmış kendine.
Ya biraz aç aç. Hava sıcaktı sıcak.
Ulan açsana ulan onu.
Hava sıcaktı.
Aç onu.
E abi?
Hiko'ya söylüyorum. Hiko açsana onu Hiko.
Uf, Hiko bu paraya bak paraya bak. Aa. Abi bak parmağının arasına bak. <laughs> Aa, ver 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 parayı ver.
Abla.
Al al Hiko ver bunu ya. Abi parayı al.
Hiko, Hiko memurlar nerede?
Al.
Baba.
Hiko memurlar nerede? Ha memurlar geldi memurlar geldi.
Baba. Baba. Onu bu masayı şuraya tamam.
Sen bugün Hiko'nun ayakkabıları yok. Ona bir ayakkabı alalım abi.
Hiko ayakkabı.
He he ayakkabı alalım.
Hangisi? Hangisi? Aa Hiko ayakkabıya bak ayakkabıya bak. Şşş. Aa. Oo. Abi o para kimindir?
Zeynep'in abi o paralar.
Üf, Hiko paraya bak Hiko. Şşş. Aa paraya bak. Eyvah eyvah. Al bu parayı al. İki.
Yattı.
Vallahi attı ne yapıyor?
Hiko. Yattı. Neyse abi valla millet sırada bekliyor. Sen alırsın belki birilerini.
Tamam abi. Allah'a emanet.
Allah'a emanet abi, saygılar, görüşürüz.
Görüşürüz abi başım üstüne.
Abi.
Baba.
Hiko yattı valla. Bayılmışsın bayılmışsın oğlum git başka yerde bayıl. Burada bayılma. Uykusu geliyor vallahi yattı.